Dedenle şeyle, anneannenle, anneannen herhalde değil mi?
Anneannem,
Ne arası nasıldı dayının?
anneannem, e, anneannem dayımı çok özlüyor.
Onlarla nasıl?
E, seviyor da. Sonuçta evladı yani öyle.
Yani
E, bulmak da istiyor, arıyor da. Ama o da bizim gibi. Ama dedem, dedem dayıma e, şöyle, dedem dayımı bir kalıba sokmak istiyordu. Ama dayım bu kalıba girebilecek bir insan değildi. Ben o yaşta biliyordum bunu. Ama
nasıl bir kalıba mesela?
dayım deli doludur.
Uçarı belli.
Uçarı, eğlenmeyi çok sever, haylazdır, çapkındır. Yani anlattığım anılardan da az çok yola çıkarak e, anlayabilirsiniz. E, dedem bunu tam tersini istiyordu. Oturaklı, işte işine gücüne gidip gelen ama dayım böyle bir insan değildi.
Oturaklı.
Evet.
Bu vardır değil mi eskiden beri? Bak kaç nesil sonra senin ağzından bunu duyuyoruz.
Evet.
Oturaklı.
Evet, yani biz, beni de öyle yetiştirmeye çalıştırdılar, çalıştılar.
Ama sen oturaklı bir çocuğa <laughs> benziyorsun.
Teşekkür ederim. Dayım olsaydı belki daha farklı olabilirdi ama
Dayın pek oturaklı birine benzemiyor değil mi?
değil. Dayım çok keyifli, çok eğlenceli bir insan. Yani zaten telefonda konuşmuşsunuz.
İnşallah hala keyifli, hala eğlencelidir ama bir insanın natürü, yani kendi doğasında e, varsa zaten e, hani eskiler derler ya yedi neyse yetmiş de odur diye.
Umarım. Evet. Ya ben çok küçüktüm hatırlıyorum.
Değişmez yani o anlam ha.
Evet, ben çok küçüktüm. Yani sekiz yaşından on beş yaşıma kadar olan kısmı hatırlıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Herhangi bir değişiklik hiç olmadı.
Hı.
Neyse oydu yani. Bundan sonra da kesinlikle öyle.
Tavrında değil mi?
Bundan sonra değişeceğini düşünmüyorum.
Değişmez işte bazı insanlar.
Evet.
Hani eğlenceliyse, pozitifse öyledir yani.
Evet.
Ama işte neden gitti biraz da onu dinlemek lazım. Her böyle neşeli, pozitif görünen insan her zaman mutlu demek değildir. Yani o pozitifliğin altında onu, yani o pozitif davranışın, neşeli insanın altında başka bir şeyler yatıyor olabilir. Yani bir de onu dinlemek lazım tabii. İnsan niye on yıl boyunca sevdiği insanlardan uzak kalsın?
Belki de kendi...
Niye kalır ki? Hele ki böyle pozitif, hayatı seven, etrafını eğlendirmeyi seven, etrafıyla hani e, sadece etrafı demeyeyim, kendi yakınları dışında da bazı insanlar öyledir yani.
Evet. İnsanların hayatına dokunmayı seviyordu.
Hemen sosyalleşir, hemen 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 herkesi e, kendine çeker.
Evet.
E, vardır böyle insanlar. İşte anlattığın kadarıyla ve benim de anladığım kadarıyla dayının profili bu.
Hı hı.
Ee, yani e, böyle bir insan niye aileden on yıl uzak kalır?
Evet.
Ya bana şey gibi geliyor yani hakikaten e, aralarında ciddi bir şey olmuş olması gerekiyor.
Ya aslında size anlattığım mevzular dışında ben gerçi çocuktum bilmiyorum ama hani bunlar dışında bir şey yaz...
Duymadın da değil mi? Hani hani çocuksun belki ama yanında konuşulur bir şey olur.
Evet yani
Hani işitirsin der, derler ki ya Ali de bunu yaptı şöyle. Öyle şeyler de duymadın hiç.
yani tamamen size anlattığım kadarıydı.
Anladım.
Sadece bundan rahatsızlardı. Dayım o yüzden gitti herhalde. Yani hiç bilmiyorum. Duyduğum kadarı zaten her şeyi size anlatmaya çalıştım. Annemle babam da kesecekler beni de.
Ha sahi ne olur öğrenirlerse.
Yani ben dayıma kavuşayım da o ondan sonra düşüneceğim iş.
Yani. Ay.
Aynen dayım beni korur diye tahmin ediyorum.
Ama annen de bence şey olur ya, insan kardeşi yani.
Ya aslında
Hiç söz etmedim bu on yıl boyunca ya özledim Ali'yi de, Ali nerede bilmem yani.
söylemez olur mu? Ya, ya aslında şöyle e, babamla
Ha. Peki babam müdahil bu konuda?
babam son olaydan sonra müdahale oldu. Aslında ondan önce şöyle bir şey olmuştu. Hı. Mesela e, dayım babamın bir işini halletmişti. Çok iyi bir para kazanmasını sağlamıştı.
Hı hı.
Barışmışlardı.
Hı.
Ya konuşmaya devam etmişlerdi ama en son bu halamın olayından sonra artık işler iyicene sarpa sardı.
Halan İtalya'ya gidince.
Evet, yani annemin ağladığını hatırlıyorum ben. E, dayımı kovduğunda.
Baban vesile oldu çünkü gitmesi.
Evet. En son evden kovuluşu babam yüzünden olmuştu. Babam kapıda bekliyordu. Annem köşede ağlıyordu. Ben dayımın güldüğünü hatırlıyorum bana bakarak sadece. O kadar.
Evden giderken.
Evet. Sonra da zaten bir daha haber alamadım kendisinden.
On yıl kısa bir zaman değil. Şimdi karşılaşacaksın inşallah dayınla, oturacaksınız. Yani seninle ben bir sıkıntısı ol...
İnşallah.
Yani bak hani daha konuşmadan bunu söyleyebiliyorum yani. Çünkü aranızda ciddi bir yaş farkı var. Sen onun küçük yeğeniymişsin.
Evet.
Seninle ilgili bir sıkıntısı olacağını zannetmiyorum. Karşılaşırsınız, konuşursunuz diye düşünüyorum.
Umarım. Yani sabırsızlıkla bekliyorum. Bence o da beni çok görmek istiyor. Hatta dediğim gibi o beni görüyordu ama ben onu göremiyordum. Sabırsızlıkla bekliyorum şu anda. Bakmayın aslında ben şimdi böyle gülerek anlatıyorum size ama e, şimdi annem, babam ve dedem çerçevesinden bakınca da e, onlara da hak vermem gerekiyor. Çünkü hepsinin insan işte karşıdan bir beklentiye giriyorsun. O beklentiyi e, karşılamayınca çok üzülüyorsun.
Yani
E, dedemin dayımdan beklentisi işte iş sahibi olsun, belki bir iş açsın, onda başarılı olsun ama dayım dediğim gibi bu kalıplara girebilecek bir insan olmadığı için bunların hiçbirini yapmadı. Sonra e, babam aslında e, dayımla halamın e, arasını yapmak da istedi. O yüzden zaten İtalya'ya gitmelerine izin verdi. Ama geri döndüğünde bir baktı ki halamla beraber değiller. Dayım çok farklı bir amaç için götürmüş onu. Onların, onların açısından bakınca da aslında
kandırılmış gibi hissettiler.
kandırılmış gibi hissetti ve e, Dayıma kızamıyorum ama belki de yaptığı şey normal bir şey değildi.
Ha. Ama belki halana müsaade etmeyeceklerdi zaten gidip.
Yok, etmeyeceklerdi. Yani
Değil mi? Yani bunu biliyorlardı belki de. Halan da biliyordu.
evet.
Ali dayın da biliyordu.
Evet.
O yüzden birbirlerine e, bu anlam, yani birbirlerine demeyeyim daha çok halana destek olmuş Ali dayın aslında.
Ama şimdi e, siz de daha demin söylediniz. Eskilerde biraz hani söz, bir söz söyleyince, söyleyince bir büyük itaat edilir. Dayım dedeme itaat etmediği için e, onun sözünü çiğneyip halamı İtalya'ya götürüp ve biriyle evlenmesine, yabancı biriyle evlenmesine sebep olduğu için e, haliyle kızdılar.
Sebep oldu.
Hem de çok kızdılar. Yani onlar açısından düşündüğüm zaman da dayımın bazı sorumsuz hareketleri telafisi olmayan şeylere sebep oldu. İşte bunları yaşamamıza sebep oldu aslında. Birbirimizden uzaklaşmamıza, göremememize. Yani cenaze, babasının ölümüne gelemedi. Geldi mi gelmedi mi bilmiyoruz.
Ya bu çok fena yani o, o durum yani her ne kadar şimdi tanıyacağız dayın.
Yani
Dayın geldi bu arada.
burada mı?
<laughs> Evet yani şu an mesaj geldi. Yanına gideceğim, tanışacağım, konuşacağım onunla. Hayır her ne kadar hani insanlar böyle uçarı kaçarı hani dışa dönük pek çok insan tanıyorum. Bir sürü şeyi şurasında tutan, içine atan. Yani babasının cenazesine gelmemek de. Neyse şimdi kendisine soracağım bunları. Ay heyecanlandın.
Çok heyecanlıyım.
Tamam sakin. Aa canım sakin ol.
Tamam.
Eminim dayın da seni çok görmek isteyecektir. Şimdi ben gideyim dayınla tanışayım, sohbet edeyim.
İnşallah.
Sonra hep beraber sohbet ederiz inşallah. Ben seni bir şansım olsa masasına davet ediyorum, tamam?
Tamam. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hadi buyur.
Çok teşekkür ederim.